Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız.
Hazırız efendim.
Değerli arkadaşlar, bugün Çanakkale'mize yüz on yedi toplam yeni hekim atandı. Bu mevcut hekim sayımızın yüzde on beş on altı arttırılmış olması demek. Bizim için çok sevindirici. Algoloji gibi, onkoloji gibi üst branşlarda da hekimlerimiz geliyor. Dolayısıyla artık bırakın Çanakkale'den insanlarımızın tedavi için il dışına gitmesini, İnşallah sağlık turizmi de başlayacak ve il dışından da biz hasta kabul edecek hale geleceğiz. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Bu dağılım ilçelerimize göre yapılmış durumda. Şu anda Ezine'deyiz. Biliyorsunuz Ezine'deki hastane de bölge hastanesi olarak planlanmıştı. Her gün biraz daha bu yolda ilerleme kaydediyoruz. Çanakkale Merkez Hastanemiz de bir üst kademeye yükseliyor. Araştırma Hastanesi statüsüne e, geçecek. Ondan sonra vatandaşlarımızın aldığı hizmet de en üst seviyeye ulaşacak. Hayırlı uğurlu olsun. Peki.